Yaylı geliyor yaylı, bizi de alsa bari, bizi de alsa bari. Ayşe sarıya çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Girdim mapushaneye, ahbaplarım çok imiş, ahbaplarım çok imiş. Ayşe kızın yanında haysiyetim yok imiş, haysiyetim yok imiş. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim.
Gurbet ve İnci. Gurbet ne oldu? Niye heyecan yapıyorsun? Dur. İnci'cim çok teşekkür ediyoruz. Demin senden güzel bir sohbet yaptık. Ama sahnenin önüne geçmeye alıştım.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonra sololarda daha çok bekliyoruz seni.
Umuyorum, evet.
<laughs> İnci'ye kocaman bir alkış.
Biraz heyecanlı.
Gurbet yeni geldin değil mi sen buraya?
Evet, ben yeni geldim.
Ne yapıyorsun burada?
Dil okulu için geldim, dil Öğreneceğim inşallah. Üniversite okuyorum, öğrenciyim.
Öğrenci. Bak Gurbet ne güzel koromuza katıldı. Bir de güzelliğine de bir alkış alalım. İnci'nin de.
Teşekkür ederim.
Bana diyor ki çok heyecanlıyım, ne olur ben konuşmayayım. Bak gayet güzel konuşuyorsun. Şimdi bir saat konuşacağız seninle. Kocaman alkışlarınız Gurbet ve İnci için. Hocam çok şekerler. Bak demin size diyorum ya hep koroya gelin, koroya gelin. İlk alıştırmalara başladınız, hepiniz çok güzel eşlik ettiler değil mi hocam? <laughs> Çok güzel gözüküyorlardı.
Oluyor, yavaş yavaş oluyor, evet.
Başkonsolosum da çok güzel eşlik etti. Ben buradan gördüm. <laughs> Harikaydınız. Sizi de alacağız konsolosum. Sizi koroya alacağız. <laughs> Evet, şimdi 90'ların yine böyle başına daha başlamadan önce.